Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yanımızda maalesef hayatına temas ettiğimiz ama bazı noktalarda başarısız olduğumuz, yine de hayata kazandırmaya çalıştığımız, hayatın aslında sokaklarda kalmaktan güzel olduğunu anlatmaya çalıştığımız, fakat ailevi sorunlardan dolayı şu anda sokaklara geri dönmek zorunda kalan bir Recep var. Recep'i zaten tanıyorsunuz. Kadir'in Gözü ailesi olarak, Hayata Dokun ailesi olarak efsane karakterlerimizden birisi. Lakin şu anda baktığınız perspektifte gerçek manada çoğu insan bazen Recep'i suçluyor. Bunu da anlıyorum. Anlayışla da karşılıyorum. Çünkü ne kadar elinden tutmaya çalışsan da diyorsunuz ki bu çocuk cevap vermiyor mu? Cevaptan ziyadesiyle bu çocuğun karşısına çıkan sorunlar öyle her baba yiğidin kaldırabileceği sorunlar değil maalesef arkadaşlar. Ailevi sorunlar, kendi hayatındaki şahsi sorunlar ve cezaevi yaşantıları, hayatta gerçekten başına gelmek istemediğim noktadaki sorunlar. Yani örnek sadece şuraya göster kardeşim. Şu sol bacağında hiç yoksa on tane bıçak yarası. Böyle dört beş santimi girmiş. Şu sağ bacağında hiç yoksa on tane on beş tane bıçak yarası. Vücudunun her tarafı yara ve yanıklarla, bıçak kesikleriyle dolu. Sokak hayatına yaklaşık olarak on beş yirmi senedir fiil olarak aktif bir şekilde gerçekleştirmiş bir kardeşimiz. Ve tabii ki kısmi olarak kendini sokaktan kurtarmak için böyle adımlar atsa da maalesef ailevi noktalardaki bireysel açıda destek eksikliğinden dolayı ve temaslarda mesela bireysel olarak orada kaldığı süre çerçevesinde gerçekten e, iyi yönde ağırlanamaması, ziyadesiyle gerçekten hiç tanımadığı bir insana anne demesi, baba demesi gibi bir nokta. Tabii ki kendi canından kanından benziyor. Belki dediğiniz gibi doğru söylüyorsunuz. Her şey öyle filmlerde izlediğiniz ve sokaklarda gördüğünüz gibi değil. Ama bir şekilde dikiş tutmuyor. Ben kısacasıyla uzun lafın kısası Recep'in gerçek manada neden hani Kilis'ten buraya geldiğini öğrendikten sonra Recep'e de hak vermeye başladım. Sonuç itibariyle Recep de istemezdi güzel bir yuvayı, güzel bir aileyi bırakıp, tarlayı, bağ, bahçeyi bırakıp gelip burada sokakta kalmayı. Ama neden dediklerinizi duyar gibiyim. O nedenlerin altında aslında çok derin anlamlar yatıyor arkadaşlar. Biraz Muro'ya, ben sevgili kameraman kardeşim Muro'ya yaklaşmasını talep edeceğim. Recep'in sesi çünkü gerçekten bitkin, ruhu ve bedeni bitkin arkadaşlar. Bizi kırmadı, rica ettik, geldi. Sevgili Recep, ne yapıyorsun kardeşim?
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Bayağı bitkin gördük seni, üzgün gördük.
Yorgun mu? Çalıştım.
Çalıştın.
Peki bugünün nasıl geçti Recep'im? Sabah kalktın,
Bak kalktım. Arabayı aldım yürüdüm işte.
arabayı aldın, e, geri dönüşüm işiyle ilgileniyorsun. Kağıt mı topluyorsun, metal mi?
Tıraş.
Karışık. Yani şu anda arkadaşlar sormak istediğim o kadar çok soru varken Recep'in halini görüyorsunuz. Şimdi mesela Recep şu anda fiili olarak baktığınız zamanki süreçte duş almadı. Yani almamış, belli bayağı almamış. Yani burada bireysel yanında olduğum için söylüyorum size. Kendisini rencide etmemek mahiyetinde susmayı tercih ediyorum. Ee, tabii ki ikinci bir sınıf insan neticesinde ayrıştırılmış bir politika çerçevesinde e, sokak çocuğu nispetinde e, bütün özellikleri taşıyor. Bugün mesela Recep, şu son bir haftadır yediğin yemeklerin içerisinde seni en çok böyle mest eden, en çok böyle değişik bir yemek neydi mesela?
Patates de.
Patates mi yedin? Yemek olarak mı, kumpir olarak mı?
Yemek yok evet.
Yemek olarak patates yemeği yedim. Peki ev yemeği miydi?
Yok lokanta.
Lokanta yemeği. O mu seni mest etti güzel kardeşim? Allah razı olsun. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, bir dilim patates yemeği insanı ne kadar mest edebiliyor mu sokaklarda? Peki Recep, son zamanlarda sosyal aktivite neticesinde e, hiç e, kitap okudun mu?
Yok.
Kitap okumadın. E, sosyal olarak insanların gitmiş olduğu mekanlarda, e, kafelerde oldun mu?
Yok.
Olmadın. Peki Recep'im, kendi paranla diyeyim daha doğrusu, soruyu düzelterek bu hafta yaptığın en sıra dışı şey neydi? Recep'in sokakta yaptığı şeylerin dışında.
Şimdi tıraş.
Tıraşa gittin.
Daha gideceğim tıraşa. Yarın, yarın tıraşa gideceğim işte.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Allah bir Osman Hoca'nın yanına gideceğim.
Hı hı.
Banyo manyo yapacağım. Ondan sonra geleceğim.
Peki sana şöyle bir soru sorsa takipçilerimiz. Dese ki ya Recep abi, sen şimdi sokaklarda kalıyorsun ve sokaklara sürekli akın akın gelip sokakları benimseyen insanlar var. Kameraya bakarak sokağa gelen kardeşlerine, sokakta kalmayı seçen kardeşlerine, abilerine ne söylemek istersin?
Dağılmak iyi bir şey değil. Yani alışmayın. Evinize gidin. Ailenizin yanına gidin. Gidin. Bazı yeri rahatlık için geliyorlar buraya. Evde rahat ama adam huzur bulamıyor. İlla ben dışarıda. Ondan sonra sıkılan oluyor. Ailesinden tartışan oluyor.
Hı hı.
Yani, yani karışık. Ama erkenken evinize gidin. Evinizden çıkmayın.
Peki Recep'im, şu an mesela biz e, Kilis felsefesini oluşturmadan evvelki zaman diliminde sanki biraz daha böyle sokaktayken de dirençli ve dirayetliydin gibime geliyor ya. Değil mi Muro? Sanki Kilis'e gitmeden önce daha dirençliydi sokağa karşı.
Aynen. Hı hı.
Oradan döndükten sonra biraz dirayetini yitirmiş gibi duruyor. Hani ne oluyorsa olsun hani inceldiği yerden kopsun gibi bakıyor. Ve bu beni gerçekten üzüyor, açık söyleyeyim sana.
Beni de üzüyor. Yüreğim parçalanıyor. <clears throat>
Recep, e, sana şöyle bir şey desem, e, benim evime gelsen, e, ben seni bir saç sakal tıraş etsem, üstünü başını değiştirip giyindirsek seni, pırlanta gibi böyle temiz pak bir şekilde, hani bizim gücümüzün kudretimizin yettiği netice dahilinde duşunu alsan, yemeğini yesen, hadi ben de sana güzel bir masaj da yapayım. Kabul eder misin?
Ben yarın gideceğim ya. Osman Hoca'nın yanına.
E, dilediğin takdirde e, yarın seni gelip Garanti Bankası'ndan alırız, e, eve gideriz.
Osman Hoca'nın yanına gideceğim ya. Yarın Osman Hoca çıkıyor.
Hı hı.
Gel. Ben yaparım tıraş olurum.
Arkadaşlar, farkındayım. Burada binlerce insan tarafından izlenen bir videonun içerisindeyiz. Ve bir sürü insan kafasında farklı farklı düşünceler içerisinde. Bizim bu düşüncelere girmemizdeki sebeplerden bir tanesi eleştirel pozisyonda empati düzeyinde baktığınız zamanki bakış açısı. Bir tanesi belki Recep diyordur, tarlayı bağ bahçeyi bıraktı geldi ama bildiğiniz gibi değil durumlar. Şimdi sokaklar insanları yutuyor. Sokaklara herkes baş kaldıramaz. Herkes sokaklarda kendini ayakta tutamaz. Çalmak, çırpmak, hırsızlık yapmak, uyuşturucu kullanmak, vücudunu satmak gibi kapıların olduğu bir perspektiftir sokak. Ziyadesiyle sokaklar aslanları çakal, çakalları da aslan yapan bir yoldur. Sokağın kuralları yoktur. Aslında kurallar sadece belirli kaideler içerisinde gerçekleşir ama dişini kimseye yedirmeden durabilirsen sokakta kral olursun. Ama maalesef Recep gibi gariban, kendi halinde kimseye zarar olmayan insanlar sizin çöp olarak yere attığınız bir meyve suyu kutusu ya da ne bileyim bir kargonuz mu geldi? İçerisindeki malzemeyi alıp kutusunu çöpe atıyorsunuz ve o çöp tenekesindeki kutuları, attığınız kutuları toplayarak geçimini sağlayan Recep. Bugün dediğiniz gibi gerçek manada çok farklı sorunların içerisinde olan bir Recep Akkurt ile birlikteyiz. Ben de isterdim Recep'in Kilis'te kalmasını, oradan hiç dönmemesini, ailesinin yanında bulunmasını, babasına sadık bir şekilde orada bir hayat sürebilmesini, evlenebilmesini ben de isterdim. Çocukların olabilmesini, berber dükkanı açabilmesini ben de isterdim. Ama maalesef paralel evrende her zaman isteklerimiz gerçekleşmiyor arkadaşlar bulunduğumuz dünya içerisinde.
Şimdi baktığınız çerçevede sokakta Recep gibi enstantaneler çok var. Lakin şimdi burada sokakta kalan herkes de Recep gibi böyle e, gerçekten hayatın ve yaşamın ya da insanların ailesinin böyle darbelerine maruz kalmamış e, insanlar olamayabiliyor. Bazıları gerçekten sokağı bir tercih neticesinde değerlendirip e, gayrimeşru faaliyetleri yürüterek ailesine para götürmenin ya da kendisini rahatlatmanın peşinde de olabilir. Bizler sokakların içerisinde Recep gibi kardeşlerimizi sokaktan kurtararak, o traktörün üstüne bindirerek, tarlada bağ bahçe sürdürerek hayatın aslında bu karanlık kör kuytu sokaklardan ibaret olmadığını vurgulamaya çalışırken bir Şubat Dünya Sokak Çocukları Farkındalık Günü'nün maalesef önemi bu arkadaşlar. Bizler de isterdik Recep'in düzgün bir aileye kavuşmasını. Bizler de isterdik Recep hiçbir şekilde buraya gelmesin. Bizler de isterdik ki Recep böyle hiçbir şekilde yani ee, üzeri pis ama kalbi yüreği tertemiz bir halde şu an yanımızda. Ama dediğim gibi arkadaşlar bizlerin maalesef evrende istedikleri şeyler gerçekleşemeyebiliyor. Bugün biz eğer Recep'i kurtaramazsak ya da Recep gibi sokakta kalan kardeşlerimizi rehabilite edip topluma kazandıramazsak Recep'in yarın bir tane cinayet işlemeyeceğini bilemeyiz. Bir tanesi anasına küfreder, alır taşı adamın kafasına atar, adam öldü. Ne oldu? Recep Akkurt adam öldürdü. kırk beş saniye çıkar bir tane spiker kadın bu kelimeyi söyler ve kırk beş saniye sonra Recep Akkurt'u ailesi dışında hiç kimse maalesef anmaz, anımsamaz ve hiçbir şekilde konuşmaz arkadaşlar. Bizler bu suçun oluşumuna engel olmak için, bizler ilerleyen zaman dilimleri içerisinde Recep'in ve Recep gibilerin suç işlememesi için bu insanları kurtarmakla mükellefiz. Duygularımız ve düşüncelerimiz şu anlık bundan ibarettir. Recep'in kısmi olarak ara ara görüntülerini sizlere aksederek aslında Recep'in daha fazla sokaklarda ölmediğini vurgulamaya çalışacağım. Benim adım Abdülkadir Ocak. Kadir'in Gözü ailesine selam eder. Hepinizi saygıyla öpüyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Esen kalın.